Kalem olsam da yazsam kırmızı yanana. Uşak kurban olsun dösünün cabana, dösünün cabana. Kalem olsam da yazsam kırmızı yanana. Şu uşak kurban olsun da dösünün cabana. Bahçeye gidiyorum. Bahçe işleri başladı ve ben çok mutluyum. Bellemeler geldi. Ekmeler geldi, dikmeler geldi. Şimdi bir de Birsen ablam geliyor yolda. Artık kamera çekmeye kimseyi aramayacağım. Çok şükür Birsen ablam geliyor. Kendi kendime çektiklerim zaten olmuyor. Canım çıkıyor. Hı hı. İşte motorlarımı aldım. Belimi aldım. Aha da bahçeye iniyorum. Dünyanın en güzel günlerini yaşıyorum. Hayatını yaşıyorum. Allah'ım sana şükür olsun. Hamdolsun Allah'ım. Bu güzel günleri bana yaşattığın için Allah'ım sana şükür olsun. Köyümü çok seviyorum. Bahçeyi, bağ işlerini çok seviyorum. Kazımayı seviyorum. Bellemeyi seviyorum. Üretmeyi seviyorum. Toplamayı seviyorum. Dikmeyi seviyorum. Ne yok benim köyümde ve köy işlerinde. Köyler berekettir arkadaşlar. Köyler berekettir. Berekettir. Her şey çok güzel. Buraya baksanıza, portakallarımız darday darday hani yadır portakallarımız. Her şeyimiz var, her şeyimiz. Böyle.